Binaya giriyor. Kalabalık gelecekler. Lan. Geberin lan. Geberin. Üçüncüsü geliyor. Gel gel. Gel gel gel. Yok mu daha başka, daha yok mu? Allah'ım ya Rabbim, boş airdrop için neler yapıyorlar ya. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. P U B G Mobile yeni bölümü hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyim? Bugün Pochinki'deyim. Uzi muzi buldum. Bugün arkadaşlar çok adam öldürmek istiyordum. Ve buraya da çok adam indi bugün. Benim şansıma. Hani durmayacağım, patır kütür dalacağım bugün. Her yerde ayak sesi alıyorum. Her yerde. Şuraya girmişler, buraya girmişler. Bu binada adam var. Lan. Ne oluyor lan? Kim sıkıyor? Üst kat atlayacak aşağı muhtemelen. Atla. Yani normal bir insan atlaması lazım, atlamadı. Aha, atlamadı. Yukarıda beni bekliyor. Oha, burada birileri ölmüş bile. Lan ne oluyor? Lan. Lan çok adam öldürmek istiyoruz dedik. Daha adam öldürmeden canımız bitti. Abi ya. Bizdeki şansa bakar mısınız ya? Bu oradaki adam nerede ya? Aa, üç level kask var yan tarafta. Onu alacağım. Onu alacağım. Kimse göz koymasın, onu alacağım. Aha, adam gördüm. Ben çalacağım onu. Aha da ben çaldım. Hop, biri sıkıyor ona ama ilgilenmeyeceğim. Kim sıkıyordu ona? Bilmiyorum. Şu üç level kaskı şuradan bir alayım. Güzel de belki bir silah bulurum. Ka- Aha, karşıda adamı gördüm. Saldır. Saldırı modon. Geçiyorum. Saldırmaya. Aha, iki kişiler. Çok güzel. İki kişilerdi galiba. Kankim sen tek miydin? Oğlum hala bitmedi çatışma ya. Ve benim sadece iki kilim var. İnşallah çok öldürmezler birbirlerini. Neyi varmış bunun? Bunda pompalısı varmış. Bir şey yokmuş. Devam. Devam.
Bunda yelek melek varmış. Bir tane sargı bizim. Enerji kullanalım. Yola devam. Yola devam. E lan sadece iki leşimiz var ya. Dur şurada bir çatışma var. Burası daha yakın bana. İlk önce şunları bir halledeyim. Aha. Bana sıkıyorlar. Göt. Nasıl sıktı ya? Neredesin? Hadi göster. Delikanlısın ya, arkadan sıkıyorsun ya. Hadi göster. Hadi sen oğlum. Nerede olduğunu bilmeden de araçlanmaz ki. Gördüm. Aha. Delikanlı abicim seni. Ver bakayım şu skarını. Ver bakalım A K kırk yedini. Devam. Devam, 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 devam. Şimdi şurada bir cam tazeleyelim. Sık. Aha, orada bir kişi gördüm. Bana doğru geliyor. Gel, gel, gel. Lan başka sıkıyor ona. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Nerede? Yukarı çıkmış olamaz iş. Olmamıştır. Neredesin lan? Kim düşürdü lan onu? Aa, şuradakiler düşürdü. Onu ben çalacağım. Ben çaldım onu. Ah. Ya bu dört x ne ya burada? Çek. Lan ne kadar çöp, çöp var burada. Aha. Şunu bir götürelim şuradan. Lan. Kim sıktı ona? Kim sıktı ona? Şimdi. Oğlum bunlar burada üç dört kişiydi. Bayağı çok kişiydi bu arada buraya ya. Ben beklemiyordum bu kadar. Tamam, ikisine lazer ver, devam. Al sana bombe. Atladı aşağı. Sen miydin lan bana sıkan? Ha? Benim killerimi çalan, bana sıkan. Vallahi ona rağmen bayağı kill çalınmasına rağmen, daha doğrusu çatışmaya katılamamıza rağmen çok kötü katıldık ama altı leş aldık, iyi. Yani şimdi bir school yapalım. School Rozhok taraflarına gidelim bakalım. Bir araç sesi tekrar duydum gibi geldi. Okulda bir çatışma var. Lan.
Of. Hop yedi bir tane. Seni çapkın seni. Seni çapkın seni. Etrafımı inşallah kuşatmıyorlardır. Hadi çıkar kafanı. Ulan school'da da adam var. Kendimi niye ben böyle zor durumlara sokuyorum ya? Allah'ım ya Rabbim, arkamda school var. Bunlar bir kişi de değil. Hadi çıkart kafanı. Olmadı. Yedi bir tane daha. Tatlışkım. Çok gösteriyorsun ama sen. Şöyle konum değiştirelim. O sargı... Oha! Of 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 of. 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 Neyle sıkıyorsun lan sen? O sargı bezi takarken dedim ben bir sıkayım. Bir ikincisi bana sıktı. Neyle sıktı öyle ya? Kafamı parçaladı. Aha sen de ye bir tane. Bayıl. Aha bayılmadı. M dörtlü iki tane body attım. Bayılmadı. Aha diğeri yakına geldi. Hemen şuradan çıkmam lazım. Şuradan bir cam basmam lazım. Geliyor. Bir saniye. Bir saniye abi tamam. Kral sizsiniz tamam. Oğlum airdrop'ta bir şey çıkmadı. Neyin kavgasını yapıyoruz? Şu an. Airdrop boştu. Yan binaya mı geçiyor bunlar? Ha bir tanesini gördüm. Eyvah. Binaya giriyor. Kalabalık gelecekler. Lan. Geberin lan. Geberin. Üçüncüsü geliyor. Gel gel. Gel gel gel. Yok mu daha başka, daha yok mu? Allah'ım ya Rabbim, boş airdrop için neler yapıyorlar ya. Aha. Bir tane daha yedi. Geliyorum. Geliyorum. Kaçma kaçma.
Kaçma ha. Yat öyle, fotoğrafını çekeceğim. Okul yine yerimi öğrendi. Okuldaki grup kaldı sekiz. Şimdi kaldı. Aha, iki kişi kaldık. Daha doğrusu iki kişi kaldı. Benden sonra bu kadar koca alanda. Kim bilir nerede abi bunlar? Kim bilir nerede? Aha, birini gördüm. Bunu öldürsem teke tek kalıyoruz. Ah. Yedi bir tane. Ah, üç level kaskı falan var. Ah! Tam resmini çekiyordum. Lan! Abi ne oynak bir adam çıktı bu ya. Diğeri de sesimi nerede olduğumu öğrendi. Yer değiştirdim acaba bilmiyorum ki. Yani değiştirmemiş, güzel. Ah! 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 Dur dur. İlgileneceğim seninle. Yer değiştiriyor galiba. Ben de yer değiştiriyorum. Eve doğru girdi galiba. Yakışmadı. Bu ölüm yakışmadı ya. Görmedim. Yer değiştirmiş çakal. Çakal seni ya. Dur bakalım. İlk vurduğumda ikinciyi affetmeden vurabilseydim windik ya. Neymiş adı? Army Tiger. Çık bakalım şuradan. M V P. Arkadaşlar iki bin hasar vermişiz. on bir leş almışız iki bin hasara karşılık. doksan altı nokta yedi M V P. yirmi üç dakika hayatta kalmaya yakışmadı bu bölüm. Ama devam edeceğim. Bir sonraki videoda kesinlikle ve kesinlikle win almaya çalışacağım. Ve bu arada arkadaşlar abone olursanız ve like atarsanız bu videoya desteklerinizden ötürü çok mutlu olurum. Kendinize şimdilik iyi bakın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.